Dediğim gibi videoya başladık. Brawl Stars'tayız. Ee, karakterlerimi göstereceğim önce. Bende bir tek Karal'a görev yokmuş. Diğer hepsinde görev var. Eren babasının telefonu, kendi telefonu babasının da eskiden. Kendi telefonu alamadığı için e, kullan alamadığı için, şarj olmadığı için onunla oynamıyor. Benim telefonla oynuyor.
Ben,
Benim telefonun şeyini göstereyim. üç yüz bin üç yüz yirmi iki kupası var. Karakterler buradan.
ben de kendi akontumu anlatmayı deneyeyim.
Dur Eren dur. Oğlum, sen hangi gruptasın ki ne?
Ben mi?
Dur orada deli ol. Dur orada Ali Pro. Dur sen oradan nasıl baktın? Nasıl girdin oraya? Dur. Aa.
Neyse biz bir
Arkadaşlar isteği gönderdim. Allah arkadaşlar isteği gönderdim, kabul et.
Sen beni ya kabul et. Kabul ettim.
Arkadaşlar bab telefonuna gönderdim de iki bin dokuz yüz neydi?
Ne?
iki bin dokuz yüz yedi. Hadi oynayalım Eren.
Neyse bekle. Bu videoda ne yapmayı düşünüyoruz?
Bu videoda ıı, sandık biriktireceğiz. Kupa kazanmayı deneyeceğiz.
Kaç kupaya kadar çıkacağız bu videoda?
iki yüz üç yüz olursa. Hadi Eren başlayalım.
iki yüz üç yüz tane kupa çıkmayı deneyeceğiz. Şu Dynamite'ı almayı deneyeceğiz.
Ee, yani şu Dynamite'ı almayı deneyeceğiz. Eren dur sana bir şey bakayım. Kupa yolum bu. Ee, Eren'e de o zaman iki yüz üç yüz yapıyorsak bir bin altı yüze falan geliyor o zaman.
Tamam hadi oyna.
Hadi oynayalım arkadaşlar, hazır koydum. Arkadaşlar sizin için Türkçe yaptım. Türkçe. Flamanca kullanıyorduk. Flamanca biliyorum. Fransızca öğreniyoruz. Eren biraz da sen konuş.
Tamam. Ee, bu arada haberiniz olsun. Biz büyük değiliz. Ee,
Arkadaşlar yani ben on yaşındayım. Eren on bir yaşında.
suratımızı görmemiz için benim bir fikrim var.
Şuraya şey yapabiliyor musun şöyle?
Yapabiliyoruz.
Onu nasıl yapıyoruz?
Onu WhatsApp'tan yapacağız. WhatsApp'tan aradığında yüzünü görebiliyor musun ya? Öyle yapmayı deneriz.
Eren o da.
Ama ben yapabiliyorum. Böyle birisinin suratını kesiyorum. Diğerinin suratını full surat yapıyorum. O zaman tümden görüyorum.
Dur ben de şurada içecek geldi ya.
Tamam, aldım birisini.
Geliyorum, iki şeyim var.
Yani suratımızı görmemizi deneyeceğiz. Yani siz ilerleyen videolarda bizim suratımızı göreceksiniz.
Siz görmeni göreceksiniz.
Haberiniz olsun.
Hani gitgide gelişeceğiz yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar.
Evet.
Geliştikçe kaybettik. Eren güzel oynayalım.
Evet. Yavaş yavaş.
Güzel oynamalıyız. Gideyim. Hadi bu, bu sefer topen çakalım. Topen diyorum.
Sen şu aşağıdaki de git. Ben yukarı çıkayım.
Arkadaşlar topen azimi bir, yani birinci olmak.
Gel ortaya gidelim.
Arkadaşlar istiyorsanız böyle TikTok videoları yapabiliriz. Yani TikTok videoları derken TikTok'a TikTok videolarına bakmak.
Tamam, öldüm ben.
En iki tane Shelly var peşinde.
Bir grupta iki tane şeyli haksızlık.
Oluyor.
Ama iki tane şeyli bir grupta çok güçlüler.
Eren benim eskiden yaşadığım bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Elmas şeyinde üç Shelly'ydik.
Oha. Elmas kapmaca da onun ismi. Kaç kaç kaç. Dedim ha.
O neydi? Aa, o hangisi? Darly, Darly. Darly çıktı. Ben skinimi değiştiriyorum. Nasıl hepsinde bir görevim var.
Ben de değiştirdim o zaman.
Ben Shelly ben Shelly ile güzel oynuyorum. Ee,
Bu partiden sonra size birazcık yaklaştığımızda yeri gösteririz.
evet arkadaşlar böyle yapacağız. Yoksa video çok uzun sürer.
Siz sıkılırsınız.
Arkadaşlar mesela diyorsunuz öbür YouTuber'lar böyle falan yapmıyor diyorsunuz. İnanmayın, hepsi yapıyor. Öyle söyleyeyim. Hepsi yapıyor. Hepsi bunu uyguluyor.
Öldüm ya.
Ama sadece size söylemiyor.
Evet. iki saniyede on, yüz tane trofi alıyormuş gibi. yüz tane kupa alıyor iki saniyede.
Çat. Çot. Aldım.
Tamam Ali sen kaç, ben şunu alacağım. Alırsam tabii. Tamam alırım.
Ay ben de şeyimi kullandıydım ama neyse. Um, arkadaşlar yani biz böyle değiliz. O YouTuber'lar söylemiyor. Ben ben söyleyeceğim.
Bu arada biz sadece oyun oynamayacağız. Gülmeme challenge falan da yapmak istiyorum ben.
Yani planlarımız var. Yaşımızı sorsan on, ben on. Benim adım Ali.
Benim adım ise Eren. on bir yaşındayım. altıncı sınıftayım. Hiç sınıfta kalmadım. Çok zekiyim.
Arkadaşlar ben de hiç sınıfta kalmadım. Geçen sene kıl kuyruk geçtim yani. Kıl kuyruk diyeyim. Çot. Çot. Sen aldın.
Evet.
Azemi bir yapalım dedik ya.
Hadi yüklen durmadan.
Dur Eren bir dakika çıkalım.
Tamam tamam.
Oo, iki tane şey verdi. Arkadaşlar birazdan görüşürüz. Arkadaşlar bir şey yaptık. Bunu size göstermek istiyorum. Şu kare bin beş yüz yıldız yaptık. Sizin için bin beş yüz yıldıza mega kutuyu açıyorum. Bastım.
Al.
Hadi inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
yedi. Arkadaşlar yedi çıkar yazdı.
Rico.
Rico.
Birincisi her zaman kötü oluyor. Ama ikincisi Bibi.
Bibi çıkardık arkadaşlar. Bibi, Bibi, Bibi. Rico ve Bibi. Arkadaşlar ben Bibi'yi ne zamandan beri istiyorum. Göstereyim.
Bu arada bağırdığım için özür dilerim. Birazcık fazla heyecan.
Arkadaşlar kuzenime ben Bibi çıkardım. Bu sefer kuzenim bana Rico ve Bibi çıkardı. Eren hadi iyisin, bir tane daha çıkaramazsın, o zaman eşitiz. Ben kuzenime Tara, Bibi ve şey neyi çıkardıydım? Tara, Bibi.
Bir de ne?
He bir de şeyi çıkardım, bir de Nani.
He Nani, evet. Nani'yi de çıkardım.
Nani mi?
Nani Nani eminim.
He, Nani. Arkadaşlar Bibi ile oynayacağım ben. Bibi.
Bu arada Ali, yani evet Ali bütün oyuncularını bu videoda e, ona çıkarmayı deneyecek. Yani
Yani bak mesela arkadaşlar şurada on beş, on beş, şey, Shelly on beş, Nita on üç, koy on, on, iki çıkarırız.
bütün oyuncuları onun üstüne çıkarmayı deneyeceğiz.
dokuz, Eprimaz kalmış. Darli on. Hepsini çıkarmayı deneyeceğiz işte arkadaşlar. Rico. O zaman Eren şimdi ben Bibi ile başlıyorum. Hadi.
Bire mi başlayacağım? Tamam.
Bibi güçlü oğlum, bekle. Bir şey merak ettim. Bibi, bir morlarım. Benden mor, kaç tane mor var? Bir.
Başka yok ki.
Arkadaşlar benim ilk morum çıktı. Kaç mavim var? Bir, iki. Donkurlar, Lichtblau fark ediyor mu?
Hayır, fark etmiyor bence. Bilmiyorum ki, gir. Süper. Buna kupa yolu ödülü.
He, yok. Arkadaşlar iki.
Hadi tamam, oyna çok.
Neyse.
Tamam.
Hazır koydum.
Bu partiyi Bibi ile göstereceğiz ama sonraki partilerde kendimize oynayacağız.
Ee, arkadaşlar işte gidiyoruz. Arkadaşlar dokuz dakikadır oynuyoruz. Bibi'nin sıkma şeyi ben beğeniyorum. İkisine aynı anda vuruyorum.
Bir çok uzak vurmuyor ama yakından acayip güçlü vuruyor. Uuu, mor, morum doldu yani.
Onunla ne yapabiliyorum biliyor musun?
Morulla evet uçuruyorum.
Hayır uçurmuyor.
Uçuyor uçuruyor.
Hayır arkaya ittiriyorsun.
Üne, üne itiyor. Dur dur vurayım vurayım.
Aynen. Aynen arkaya. Vuramazsın ki çok uzaktasın. Oo, bunun canı iki yüz. iki yüz. Lan. Kilimi aldılar. Ali kaç. Onların ikisi. Onların ikisini birden alabilirsin belki. Hayır kaç.
Çat. Ay arkadaşlar ama üçüncü olduk.
Ve şimdi biz kendimize devam edelim.